<laughs> Bisiklet kullanmaya bayılıyorum. Hı? Ha? Burada ne kadar da çok işaretler var böyle. Bu ne işaretiymiş? Dikkat. Peki ya bu? Dur. Peki ya bu işaretler? Arabanın üzerinde kırmızı bir çizgi var. Sanırım araba giremez. Bunu ise hiç anlamadım. Burayı neden çitlerle kapatmışlar anlamadım. Girip bakacağım. Şu çiti şuradan alalım. Hop.
Hemen dönüşmem lazım.
Aa, bir gideyim bakayım.
Hadi. Çık oradan.
Geldim Pepee, merak etme.
Ha? Örümcek adam. Ben de çıkaramadım. Oraya saplandı örümcek adam.
Ama atmayalım. Uh-oh.
Durun çocuklar. Şimdi onu çekeceğim. Ay.
O yaşasın. Bisikletim kurtuldu.
Oh. Peki bir şey sormam lazım. Pepee, bu bisiklet buraya nasıl girdi? Burada bir sürü trafik işareti var. Görmedin mi Pepee?
Ben bu işaretleri gördüm. Dikkat, dur. Ama şu ikisinin ne olduğunu anlamadım.
Tamam, ben sana hemen söyleyeyim. Bu araç giremez. Bu işaretse araç benzeri diğer taşıtlarda giremez demek.
Ha? Bisiklet de mi giremez?
Evet Pepee, hiçbir taşıt giremez demek. Buna bisiklet de dahil.
Hemen gitmem lazım.
Haklısınız. Bundan sonra trafik işaretlerine daha çok dikkat edeceğim. Teşekkür ederim örümcek kadın ve örümcek çocuk. Sahi siz kimsiniz?
Süper kahramanlar kendini belli etmezler.